Ya konuşamıyorum gerçekten. O kadar zor bir şey ki bunu söyleyemiyorum da.
O kadar kötü bir şey miydi söylediğin şey?
Evet, hiç söylememem gereken bir şeydi. Çok pişmanım. Çok özür dilerim.
Bunu söylettiren duygu neydi sana? Sevgi mi, hırs mı, beraber olamama mı?
Sadece sinirden söyledim. O an cevap vermek e, adına söylenen bir şeydi. Keşke söylemeseydim. Çok pişmanım. Olayın buraya geleceğini de bilmeden zaten yaptım. Çok özür dilerim gerçekten. İstemeden oldu.
Batu, bu özür, bu pişmanlık, bu içtenlik sana yetiyor mu? Yetmeli bence. Yani şöyle söyleyeyim, her ilişkinin içerisinde, anne evlat ilişkisinde bile, ya bırakın karı kocayı da artık geçiyorum, örnek vermekten sıkıldım. Olmuyor mu kötü söz? Ne yapıyorsun? Kardeşinle, ablanla, abinle özürünü diliyorsun.
Bu çok ağır Seda Hanım. Bu çok ağır. Bu ağır.
Unutulmayacak kadar ağırsa hiçbir şey diyemem ki.
Anlamadım.
Unutulamayacak kadar ağır bir şey dediysem sana. Bir şey diyemiyorum. Özür dilemekten başka şu an zamanı geriye alamam. Hiçbir şekilde o söylediğimi silemem. Şu an ne yapmamı istiyorsun bilmiyorum.
Ben Nur, yemin ediyorum şok oldum ya.
Bu şekilde acı acı çektirmek yani neden? Tamam şok oldum, farkındayım nasıl bir his içerisinde olduğunun.
Acı çektirmiyorum Nur. Acıyı çeken benim ya. Acıyı çeken yemin ediyorum benim.
Bak sadece acı çeken sen değilsin, tamam mı burada?
O lafın altında kalan, ezilen benim. Nur, lütfen.
Sadece sen değilsin Batu. Gerçekten değilsin. Dün burada düştüğüm konumu sen de çok iyi gördün. Bana neler söylediğini çok iyi gördün değil mi?
Sen kuvvetli olacaksın.
O an sinirden söyledim onu.
Sen fark etmez. Sen kuvvetli olacaksın.
Olamadım, olamadım.
Olacaktın. Fark etmez. Sen kuvvetli olsaydın ağzından öyle bir laf çıkmasaydı eğer biz o sırada e, ben buradan çıkıp gelip alır seni çekerdim zaten buraya. Anladın mı? Senin ağzından o laflar çıktı, ben bittim zaten.
Batucuğum, herkesin bir kere hata yapma lüksü yok mudur? Üstelik de kadınlar eski veya yeni rakiplerini bir şekilde kıskanır, kıyaslar. O ruh hali içerisinde e biraz da laf söz işitmişken her kadının veya erkeğin bir hata yapma hakkı yok mudur, lüksü yok mudur?
Seda Hanım, e, hatanın kralını ben kendime yaptım zaten. Ve ben bunu içimde bastırmaya çalışırken, kendimle bunun sıkıntısını yaşarken bir anda Nur geldi. Hepsini birden önüme serdi. Ee, ya yıktı geçti ya Seda Hanım. Bunun tarifi yok. Ben bunu istemiyorum ya.
Batu, benle yaşadıklarını hata olarak mı görüyorsun?
Seninle daha bir şey yaşamadık Nur.
Bir öncekini söylüyor.
Ben kendi e, kendime kendi kendime hata olarak görüyorum.
Ben şu andan bahsediyorum.
E, evet hata olarak görüyorum senle sana karşı olan hislerimi, bunları dışarı vurmamı ve şu an sana karşı böyle konuşmamı kendime evet hata olarak görüyorum. Bu benimle alakalı bir şeydir. E, kimse beni ilgilendirmez. Tamamen kendimle alakalıdır. E, Nur, yani keşke olmasaydı böyle. Keşke, keşke ağzından o laflar çıkmasaydı. Ya da keşke biz o tekne gezisine çıkmasaydık. Keşke ben bu eve gelmeseydim Nur.
Ya bari yaşanmışları, güzel şeyleri bozma Batucuğum. Yani eminim geçmişinde çok daha az hak eden kadınlara çok daha fazla tavizler verdiğin olmuştur.
Umarım bu söylediklerinden sonra da keşke demez.
Bütün erkekler ortak hatadır, bunu yaparlar. Daha az hak eden insana veya kadına daha fazla taviz ve sevgi verdiğiniz olmuştur. Bir düşünün acaba kim gerçekten neyi hak ediyor ve neye değer? Bir düşünün.
Bunu bırakma.
O kadar diyorum.
Kız çok ağlıyor lan.
Seda Hanım umarım...
Adalet duygusu çok önemli.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bence siz çok yakışıyorsunuz da. Seviyorsan bırakma derim.
Bir de kendini onun yerine koy, içinde bulunduğu şartları, dünkü psikolojisini, Ayça'yla yüzleşmesini ve yaşadıklarını kendini koy Batucuğum.
Her şey oluyor hayatta. Her şey olabiliyor yani.
Yok abi ben yok söylem yani ben şok oldum ya. Vallahi şok oldum ben. Şok oldum.
Ya Allah aşkına şok oldum diyorsun. Ben burada söylediğin çoğu şeyi hatırlıyorum Ayça'ya. Unutma bunları. Ben de şok olmuştum onları duyarken. Bir gün bile sesimi çıkarmadım sana karşı.
Bizim böyle bir biz böyle bir
Şu an haksızlık yapıyorsun.
Nur biz böyle bir muhabbette değildik. Ben Ayça'ya onları söylerken iki hafta öncesinden bahsediyorsun.
Beni burada sıkıştırdın, sonra onları söyledin.
O zaman seninle böyle duygularımız yoktu. Bunları konuşmamıştık, açmamıştık.
Olabilir, benim yanımda bunları söyledin. Batu, benim yanımda bunları söyledin ve ben bunları duydum, tamam mı?
Nur, ben bunları söylediğimde seninle bir durumum zaten yoktu.
Fark etmez.
Olsa ben zaten bunları konuşmam.
Fark etmez.
Anladın mı?
Hayır.
Ama sen bunları nasıl dile getirebilirsin herkesin yanında?
Fark etmiyor.
Bunları...
Bak ben senin gibi sinirlendim ve dile getirdim.
Bir anlık.
Anladın mı? Şuradaki senin halin gibi sinirlendim.
Nurcuğum, bak ben senin kaliteni, ben senin kaliteni, ahlakını, ben senin duruşunu biliyorum.
Sen bunu anlamıyor musun ya?
Bu yüzden yıkılıyorum. Anladın mı? Ben bu lafı başkasından duysam sıkıntı yoktu zaten. Sen, senden duymam yıktı beni Nur.
Allah'ım şu an delireceğim yani.
Tam olabilir, bir anlık sinirli olmuştur Batuhan.
Yeter. Gerçekten yeter ya.
Sinirlendiğin zaman Bile bunların ağzından çıkmaması lazım Nur.
İlk defa yaptı kız böyle bir şey.
Ben böyle bir şey kabul edemem.
Evet.
Ya o da bir insan.
Mükemmel bir insanım çünkü.
Ama işte başkaları bu hataları yaparken defalarca affetmişliğin vardır.
Hatasız bir insanım çünkü.
Evet. Nur'u çok önemsiyorsun. O yüzden affedemiyor olabilirsin ama bu aşılmayacak bir şey değil gerçekten. Hani zaman ver kendine en azından. Biraz zamana ihtiyacın var de kendi böyle şartla.
Ya erkek böyledir. Yok der, bekler, sabreder. Şimdi siz de üstüne gitmeyin.
He.
Evet, o
Erkek olarak
Öyle mi?
yüzden diyorum.
üstüne üstüne gitmeyin ya.
Taktik bu mu?
Zaman vermesi lazım.
İyi ki bu evdesin, tamam.
Vallahi sa- sabret.
Duydun mu Nur? Peki.
Yani konuşmak şu an şu ifade etmiyor. Hareketlerinle sen ona tekrar hissettireceksin bazı şeyleri. Şu an tabii Seda Hanım.
Erkekler öyle midir?
Nur ve Batu ilişkisine baktığımda onlar henüz bir ilişki yaşamadığını söyleseler de bence çoktan ilişki yaşamaya başlamışlar. Duygular apaçık ortada ve sadece kendilerini imkansız bir aşkmış gibi inandırmaya çalışıyorlar ama aslında kendileri de inanmıyor. Bunun sebeplerinden birisi de Ayça ve Semih. Bence bu ilişkide Ayça değil Semih daha çok e, önemli. Çünkü Batu Semih'le dışarıda görüşüyordu. Eğer Semih'le dışarıda görüşmüyor olsaydı bu kadar ileri dereceye gitmeyecekti ilişki.
Emre'cim sana bir mesajım var. Daha doğrusu bir izleyicimizin mesajı. Beni buldular. Ankaralı bir izleyicimiz, ablamız, teyzemiz. Yaşı epeyce bizden büyük. Ee, Nuray Bulgak. Hayata senle tutunuyormuş. Emre diyormuş, başka bir şey demiyormuş.
Kurban olurum ya.
Acaba bir de hemşehrin Ankara'da yaşıyor.
Ellerinden öperim onun.
Acaba Emre Nuray ablasına, Nuray teyzesine bir selam eder mi?
Ya selamdan ziyade ben onun yanına çıkıp giderim ablam, ne demek ya?
Bir...
Yani e, tab
Gerçekten ben de dedim Emre Ankaralıdır. Geldiğinde uğrar, o bunu daha önce de yaptı dedim. Belki onu davet edeceğim.
başımla beraber.
Sağlığı müsaitse evimize alacağım seninle tanışması için.
Vallahi
Ama her gün seninle yatıp seninle kalkıp senin ağzın, ağzından senin adını düşürmüyormuş.
oy Nuray ablam, Nuray teyzem ellerinden öperim. Sana buradan çok selam olsun. İnşallah ben buradan çıktığımda senin bilgilerini alayım. Ee, seni özellikle telefon açayım, seni arayayım. Ee, olmadı en kısa zamanda da seni ziyarete geleyim eğer sen gelemezsen. Ellerinden öperim. Biz senin evladınız. Buradaki herkes senin evladın. Ya bu beni çok mutlu etti. İnşallah e, mesajım sana ulaşır ve sen de çok mutlu olursun bundan ziyade.
Ulaşmaması mümkün değil. Saniyesini kaçırmıyor programımızın ve sizler birçok şu an aşk yaşayan yaşayamayan, hasta, sağlıklı, genç, yaşlı insana neşe oluyorsunuz, hayat kaynağı oluyorsunuz, örnek oluyorsunuz. Onları eğlendiriyorsunuz, bazen güldürüyorsunuz, bazen ağlatıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Çok önemlisiniz. Bunun kıymetini, ne olduğunuzu bilin. Sana da çok teşekkür ediyorum Emre'cim, Nuray Hanım'a gönderdiğin sevgi dolu mesajlar için. Telefonunu da vereceğim sana.
Özellikle bekliyorum Seda Hanım. Çıkışta alayım direkt telefon açacağım.
Tamam Emre'cim, bunu yapacağını biliyorum zaten.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun ilettiğiniz için.
Adnancığım sen benimle kalacaksın, geleceksin mi? Hemen kaçıyor bak. <laughs> Rahatsız zaten, gel.
Yeter, babana yeter.
Ben çocuğumu alıp gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın.
on iki saat olmak üzere zaten, gel.
Hadi gidelim. Kolay gelsin kızlar.
Kolaysa başına gelsin.
Kay. Uzaklaş artık benden.
Aman Allah'ım, resmen penguenler gibi bir araya gelip ısındık.
Nur!
Oh.
Nur kanka gene hislerime güvenerek <laughs> bir şey söylemek istiyorum. Merak etme, zaman her şeyin ilacı. Adnan dedi de çok doğru.
Her şey Nur'un kraliçe olmasıyla başlıyor.
Allah belamı versin. Bir iki gün üzülecek, sonra diyecek ki ben Nursuz nasıl yaparım diyecek.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Nurum benim diyecek.
Bak bu erkekler nasıl biliyor musun?
Ay pardon.
Asla der, katla der, olamaz der falan der filan der. Sonra ne yapar biliyor musun? Ben der o kadınsız yaşayamam der. O kadına geri dönmem lazım der. Ve tıpış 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 gelir.
O yüzden onların başlarına sonradan dank ediyor değil mi Melis?
Aynen öyle.
Ya. Biliyoruz kızım.
Tamam mı?
Biraz taktik işi.
Kızım biz biliyoruz ya. Boş versene sen.
Biraz taktik.
Gelecek yani.
Tabii ki gelecek.
Gelecek tabii ki gelecek ya.
Gelecek.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.